Gençler merhaba, bu videoda tekstil teknolojisi bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Önce bölümün iş tanımını bir yapalım.
Tekstil fabrikaları ile küçük ölçekli tekstil atölyelerinde tekstil teknikeri olarak görev alacak kalifiye meslek elemanları yetiştiren bir bölümdür.
Anlaşıldı. İş olanaklarına bakalım.
Tekstil fabrikalarında çalışabilirsiniz. Hazır giyim satış yapan mağazalarda görev alabilirsiniz. Halk eğitim merkezlerinde usta öğretici olarak çalışabilirsiniz. Tekstil sektöründe faaliyet gösteren özel işletmelerde yönetici veya yönetici yardımcısı olabilirsiniz. Kendi iş yerinizi açabilirsiniz.
Evet, son şık benim. <laughs> Üniversite taban puanlarına bakalım.
<laughs> En yüksek puan ile alan üniversite Beykent Üniversitesi olmuş, burslu bir program, 253 puan, 882 bin sıralama. En düşük puan ile alan devlet üniversitesi ise Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi olmuş. 179 puan, 1.736.000 sıralama. Ayrıca devlet üniversitesinde de birçok kontenjan dolmamış.
Tamam.
Hocam KPSS'de son 5 yılda yalnızca bir kişilik atama yapılmış.
Evet.
Atama taban puanı 91.
Evet.
DGS'de ise moda giyim tasarım, moda tasarım, tekstil, tekstil mühendisliği, tekstil ve moda tasarım bölümlerine geçiş hakkı tanınıyor.
Evet. Sen benden yorum isteyeceksin.
Nerede dursun? Burada mı? Evet hocam.
Niye burayı açtın?
<laughs> Buranın üzerine konuşursunuz diye düşündüm.
Evet, buranın üzerine konuşalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Kimse alınmaca, gücenmece de yapmasın. Şimdi kız meslek liselerimiz var bizim. Çok geriye gittim. <laughs> 2017'ye kadar kız meslek liselerinden efendime söyleyeyim sınavsız geçiş hakları vardı. Bilmiyorum. Belki yeni gelecek arkadaşlar üniversiteyi bilmezler de. Benim en çok ayar olduğum şeylerden bir tanesiydi o. Şimdi biz ülke olarak planlamayı çok yanlış yaptık. Evveliyattan beri bu sürüyor. Yani son söylemeyeyim senesini. Bir yanlış planlama yapılıyor bizim ülkede. Dünya kadar üniversite var. Dünya kadar üniversitelerin fakülteleri ve yüksek okulları var. Şimdi ne yapacak devlet baba? Meslek liselerinden mezun adamları nereye yerleştirecek? Adam üniversiteye kazandı. Sınavsız geçiş hakkı. Ne yaptılar? Tekstil teknolojisi diye bir şey uydurdular. Yüksek okul. Yolladılar kız meslekten çıkışları. Hem de sınavsız aldılar. Dolu var. Ne oldu? Efendime söyleyeyim birçok üniversitede birçok bu alanla ilgili işte bölüm açıldı. Bu bölüm açıldı. Ondan sonra da şimdi kontenjanlar bile dolmuyor. Neden? Devletin elinde tekstil fabrikası bile yok.
Dolmasın hocam, zaten dolmasın.
Hayır, devletin elinde tekstil fabrikası kalmadı.
Evet.
Her şey özel sektörde. Şimdi bu bölüme gidecek arkadaşlar devletten iş bulamayacağını bir bilsin. İlk önce onu söyleyeyim. 91 atama puanı, son 5 yılda bir tane atama yapmış. İşte ben de onu söylüyorum işte. İnsanlara boşuna ümit vermenin de bir anlamı yok. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Yani boşu boşuna arkadaşlar şu bölüme gidin, özel sektörde millet kucak açmış seni bekliyor falan. Hiç öyle bir şey de demeyeceğim. Bu sektörde çalışan bir tanıdığınız varsa özel sektör çalışanını nasıl eziyor?
3 kuruşa talim ettiriyor. Bir görün. Ondan sonra da şu bölüme gidin. Valla ben bu söylediklerimden tepki de alabiliyorum ama ben kıyamıyorum gençlere. Yani hiç üniversiteye git.
Yazık, daha 18 yaşında, hayatının başında.
Ya ciddi söylüyorum ya, 18 yaşındaki bir gence yüksek okula gittin. Ya ne diyeceksin yani? Şöyle bir okula gittin. Ne diyeceksin yani? Ne gibi bir gelecek sağlayacaksın? Ha yüksek okula gitmesen teknikermiş, hikayeden teyyar. Ya adam ilkokul mezunu gider tekstil fabrikasında çatır çatır çalışır.
Tabii.
Senden de iyi makinalara şeydir, hakimdir. Arkadaşım geçin ya. Hayatta tercih etmeyin böyle bir bölümü.
Teşekkürler hocam. Gençler tercih danışmanlığı ve eğitim koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.